Bunları marul kabul ederek laf salatasına hoş geldin.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Buraya sen yazmadın ama Cem'le ikimiz böyle çeşit konudur, başlıktır neyse bir şeyler attık. Buradan rastgele seçeceğiz ve o konuda kimin söyleyeceği ne varsa ortaya dökülecek. Bu yani hiçbir kuralı muralı olmayan bir şey yani.
Kaç Niye? Benim yazmadığımı belirtmen bence gereksiz oldu <laughs> şimdi. Yazmadıysan yazmadın. Ne var yani?
Tamam orayı, tamam kes orayı. Ama meşguldün canım o sırada sen de yani yatmadın şimdi.
Videoyu yüklüyorum bu arada.
Kaç tane seçeceğiz?
Gittiği yere kadar diye ben düşünüyorum.
Gittiği yere kadar yapmayalım bence.
Yani işte bakalım dakikamıza şeyimize.
Üç tane seçelim işte ya.
Tamam, ben başlıyorum o zaman. Survivor. Abi tiksiniyorum ya. Bir kere şundan dolayı tiksiniyorum biliyor musun? Bu tamamen benim başka bir çocukluk travmama dayanır. Bizim evde televizyon hep açık olur, hep bir şey izlenir ya. Yarışma programları asla izlenmezdi. Hep itici bulunurdu. Sebebi de şu. Sürekli işte bağıran, gaza getiren bir sunucu, işte birbirlerine bağıranlar. Mesela Şahane Pazar vardı.
Hmm. Tam onu çünkü diyecek, onu da mı izlemiyordunuz diye.
Heh. Evet, onu da izlemiyorduk. Çarkıfelek çok nadir. O da yarışmadan sayılır.
Hı hı.
Bağıran biri var ya.
Evet.
O bağıran biri biri hep itici bulunurdu ve izlenmezdi bizim evde. Onun için yarışma programlarına karşı bir şeyim var. Ön yargı denmez ona, ne denir? Yarışma programlarına bir uzağım yani. Pek sevmiyorum.
Hı hı.
Uyuzum da olur.
Hı.
Heh, uyuzum. Hiçbirini çok sevemiyorum yani yarışma programlarının. Bir de üstüne işin ucunda şey var. Tekrar format, uyarlama ne, de, ne dersek.
Uyarlama falan neyse. Ha.
Bu zaten beni bir şey yapıyor. Hani yaratıcı değil hissinden dolayı bir zaten irite ediyor.
Hı.
Pek sevmiyorum o tarafını. Ondan sonra başlangıçta şey vardı. Bir tık daha özgün davranışlar vardı. Ne zaman ki Türkiye Yunanistan çıktı, <laughs> tamam mı?
Onu izlemedim bu arada.
Öyle bir şey var.
Var o muhabbet oldu.
Survivor Türkiye Yunanistan diye.
Evet aynen.
Ondan sonra ben de ipler koptu. Bu ne abi böyle geldi yani. Onun için tiksiniyorum. Hiç de sevmiyorum. Hatta arada böyle Survivor'da ünlü olmuş tipler çıkıyor dizilerde falan ya. Ben diyorum aa ne güzel kızmış falan diyorum.
Hı.
Sonra biri deyince ya bu da işte Survivor'da ünlü oldu falan direkt kapatıyorum. <laughs> Sadece programın kendisine değil de yani şeye de <laughs> şeye de karşıyım yani.
Direkt hiç televizyonu kapat, her şeyi kapatıyor. <laughs> Fişleri çekiyor.
Orada ünlü olmuş gereksiz tiplere de karşıyım.
Hmm. Yani şimdi sen bu kadar anlattın ama bunu ben Destiny's Child Survivor <laughs> olarak yazmıştım. Yok şaka şaka, kesinlikle şaka, öyle bir şey değil. Gerçi Survivor olarak <laughs> trollemek için yaptım sadece.
I am Survivor. Allah'ım yine gitti ya. Bir daha çekmeyelim.
Geri gitti şimdi. Yok çekmeyiz. Ben izliyorum bu arada Survivor'ı bu ara. Son, özellikle son bir iki haftadır bayağı sardım yani ve böyle şey gibi hani beynimin bütün hücrelerini kapatıp bir hücresini açık bırakıp onunla da Survivor izliyorum.
Survivor nerede şimdi? Exxen'de mi?
T V sekizde.
Ha, hala orada değil mi?
Aynen hala orada.
Hmm. Exxen'i onu alamaz ya. Yani alsa alır tabii de hani
Almaz.
Yani
ondan vazgeçip almaz çünkü
Hmm.
evet.
televizyonda daha çok kazandırıyordur o muhtemelen.
Exxen Kullanan var mı bu arada?
Ben izliyorum. Var bir hesap.
Şey muhabbeti falan olmuştu ya ilk çıktığında böyle. Ee, yok iptal edilemiyormuş, yok işte yazılımsal hatalar varmış. Böyle kullanıcılar böyle eleştirmişti çok.
Exxen başlarda sıkıntılıydı. Şöyle sıkıntılıydı. Yazılımsal bug'lar falan, onca kullanıcı yüklenince falan ortalık bir karıştı.
Hmm.
Onları çabuk hallettiler zaten. Bir hafta on gün içinde çözüldü o iş.
Hmm.
Ama Exxen'de şöyle bir saçmalık var. İnsanlar ondan çok söylendiler. on lira veriyorsun, reklamlı izlemeye devam ediyorsun.
Hı hı.
Para vermeden yirmi lira veriyorsun.
Reklamsız için ne yapıyorsun?
<laughs> Ya da yirmi beş mi öyle bir şey. <laughs> İnsanlar onun için çok.
Başka bir streaming platformunda var mı böyle bir şey?
Hayır yok. Çok saçma işte.
İlginç.
Ya bu yok.
Dünyada falan da yani sanmıyorum. Ne saçma.
Ya bir, aslında bir tek YouTube'da var bu. Bizim hiç fark etmediğimiz.
Hmm.
O da şöyle var. Şimdi YouTube'da bir YouTube Premium olabilirsin.
Hı hı.
Ayda on lira falan galiba.
Tamam, o reklamsız zaten.
Re- reklamsız. Ama bir de mesela YouTube Premium olmana rağmen bazı kanalın her içeriğini izlemeyebilirsin. Çünkü ona da join olman lazım.
Katıl muhabbeti.
Ya izleyemeyebilirsin.
Katıl yapma. Evet. Evet. Yani izlemene engel durum var.
Tamam.
İlla reklam değil.
Premium başka, o başka.
Ama o da kanal sahibine özel bir şey aslında yani. Onun ona sunduğu bir şey o.
Evet. İşte chat'i sadece join açıyor mesela canlı yayında.
Hı hı.
Aynı şey Twitch'te de var.
Evet.
Takip edebilirsin. Bir de subscribe olabilirsin. <clears throat> Neden böyle söylüyorum dersen Twitch'te bunun diyaloğu böyle geçiyor diye. Aslında biri follow, biri subscribe. Öbüründe biri subscribe, biri join. O kelimeler orada örtüştüğü için Türkçesini kullanıyorum.
Ne çok hı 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 dedim. Ama çok iyi anladım.
<laughs> Sen anladın
<laughs> O, o yüzden de.
O
mı?
<laughs>
anladım anladım. <laughs>
<laughs> Beni idare et. Exxen'in öyle problemleri çözüldü ama içi çok boş. Yani ne var? Hasan Can Kaya var işte, çok seven bir sürüsü var onun.
Sihirli Annem olduğunu biliyorum.
Sihirlendiğimi görmedim. Yani denk gelmedim daha doğrusu.
Tekrar çektiler işte ya, Exxen'de yayınlıyorlar. Sihirli Annem tekrar çekti.
Hmm.
Bir de Aleyna Tilki'nin dizisi. Onu biliyorum sadece Exxen'de zaten.
Lan oğlum en bilinmeyecek şeyleri sen biliyorsun o zaman.
Var, epey bir şey var ya. Ya
Oğlum öyle ilk, ilk onlarla tanıttılar.
Çünkü e, talk show ha, e, şey var.
talk show var. Tolga Çevik.
Hasan Can Kaya var.
Hmm.
Zeynep Bastık var.
Zeynep Bastık var.
En çok bunlar konuşuyor. Bir de şey var.
Enis Arıkan.
Ha.
Heh, Enis Arıkan var mesela.
Ben de bildim ama adını ha Enis Arıkan.
Hmm. <laughs> O anda gel.
<laughs>
İyi yine.
Onlar var yani. Sen gene en bilinmeyecekleri şey yapmışsın aradan.
İlk başta ilk Exxen'in lansmanında onların lafı yapıldı çok diye ben de orada kaldım.
<laughs> En alakasızlara gitmişsin. Olabilir. Haydi buyurun.
Okey. Hadi Cem Bey.
Survivor'la ilgili benim bir şey söylemem gerekiyor mu ya?
Yo bence.
Survivor bile diyemedim.
Çek devam et ya.
Nihat Doğan gibi hissettim kendimi ya.
<laughs>
Survivor.
Ya abi Nihat, Nihat Doğan falan çok kötü değil miydi ya? Ayrıca o ünlüler hiç ünlü değil ya.
Çok kötüydü ya. Hiç değil ya. Bence ünlü zaten kalmadı yani.
E çok ünlü olan adamı orada bulamazsın zaten.
Nihat Doğan?
Bence az ünlü bile değiller yani, anladın mı?
Evet bence de.
Hani yani çoğu.
Ünlülükten kastınız ne ki ama?
Ben orada hani görüyorum, şey yapıyorum. Yani ne bileyim abi.
Ben
Abi YouTube ünlüsü bile değiller ya.
Mesela ünlüler
aa bak
O bile yeter yani.
takımında sporcu olmayan, ünlü olmayan biri var.
bak şunu söylediğimi
Ne o zaman o? Yani
şunu söylediğimi hatırlıyorum bir zaman.
Otopark mafyasıymış.
İşte ünlüler, gönüllüler falan şey
<laughs>
kendi alanında ünlü.
şey demiştim ya. Ulan bu gönüllüler daha ünlü falan demiştim yani.
Evet mesela yani.
Evet. Hadi.
Oba, Bitcoin.
Bitcoin mi?
Göster.
Oo, şş, çok sıkıntı.
Asla hiçbir fikrim yok. Sadece yazdım, siz konuşursunuz bir şeyler diye kesin.
Valla benim tek hatırladığım Onur'un zamanında biraz para kaybettiği.
Evet ya abi.
Ama hala cüzdanında olabilir ama o cüzdan nerede onu bilmiyor. Yani baktın mı?
Hayır hayır yok yok. Buldum ben o cüzdanı, baktım yok bir şey.
Ha.
Yani para kazandın da o kazandığını kaybettin gibi bir şey o zaman.
Hayır. Bak şimdi Bitcoin'e ben ilk Bitcoin'den haberim olduğunda iki bin on iki. Tamam mı?
Evet.
Bitcoin'in bir, yani bir Bitcoin böyle altı yüz lira falandı.
Hmm.
altı yüz T L'ydi yani, o kadar ucuzdu.
Şu an ne kadar bu arada?
kırk bin dolar gibi bir şey olması lazım.
Hmm.
kırk kırk beş bin dolar o aralar, o bantta geziyor.
O civarda.
altı yüz liraydı. Abi dedik çok güzel, iyi, hoş. O zaman şey de çok kolaydı. Şimdi Bitcoin'in asıl olayı, daha doğrusu bu kripto paraların asıl olayı bunları üretmenin gün geçtikçe zorlaşıyor olması. Problem burada başlıyor. Onun için de değerleniyor zaten.
Abi çok basic bir şey söyleyeyim. Bitcoin nasıl üretiliyor ki? Hiç sen bunu diyene kadar bunu düşünmemiştim bile yani.
Senin bilgisayarın, senin bilgisayarın bir matematik problemi çözüyor gibi düşün. Sen bilgisayarının işlem gücünü vererek Bitcoin elde ediyorsun.
Ulan bu soruyu sordum ama cevabı ne olursa olsun asla anlamayacağım ya o yüzden. <chuckles>
Yani isterseniz Bitcoin ile ilgili bu ara şeyi konuşalım. O bence daha önemli. N F T, Non-Fungible Tokens.
Fungible ne ya?
Hmm.
Fungible değiştirilebilir demekmiş.
Non-fungible, değiştirilemeyen.
Token, jeton. Anlatayım mı?
Ben anlamayacağım anlatsan da, o yüzden ben yokum burada.
Siz biliyorsunuz.
<chuckles> Beni saymayın.
Esra anlamıyor.
Kısa anlat.
Kısa anlatayım. Tamam. Hikaye şu. Fiziksel olmayan eserleri, bu bir tweet de olabilir.
Hı hı.
Bu bir dijital ortamda üretilmiş sanat eseri de olabilir. Piksellerin bir araya getirilmesinden oluşturulmuş, yani bayağı piksel koyarak resim yapabilirsin ya sonra.
Dijital sanat gibi yani.
Dijital sanat da olabilir, tweet de olabilir dediğim gibi. O kadar basit bir şey yani.
Allah Allah. Hı.
Herhangi dijital ortamda olması sadece konu.
Hı hı.
Olan şeyleri kimin ürettiği, onlar e, internet ortamında dolaşıyorlar ya ve kaynağı belirsiz biçimde dolaşıyorlar ya.
Hı hı.
Kaynağından emin olup bu şekilde N F T döngüsüne sokuyorsun.
Hı.
Daha doğrusu N F T ile onu tasdikliyorsun gibi düşün onu.
Dijital bir telif hakkı gibi bir şey. Evet.
Evet, dijital telif hakkı gibi bir şey ama önemli kısmı şu, alınıp satılabilen bir şey değil.
Hı.
Sadece bir değer biçiyorsun ve aidiyet belirtiyorsun. Bu kadar. Yani ben sana Elon Musk'ın ilk attığı tweet bir N F T ile bir de ederi varsa ben bunu sana satamıyorum.
Hı hı.
Ama işte o Elon Musk onu N F T dahilinde koruyorsa onun bir ederi var. Bunu biliyoruz sadece.
Hı.
Ve ilk olan o. O neyse o bir tweet'in screenshot'ı da olabilir bu arada.
Peki bunun ederinin bilinmesinin faydası ne eğer alınamıyorsa, satılamıyorsa?
E şöyle bir toplumsal değeri, değerin varlığını ortaya koymuş oluyorsun. O kadar.
Hı.
Toplumsal, bireysel, kişisel bir değer koymuş oluyorsun. Ama bir obje olmayan, fiziksel bir durumu olmayan bir şeye. Dediğim gibi bu her şey olabiliyor.
İlginç.
Bitcoin'den türemiş bir şey bu da.
Hı hı.
Neden dersen işte o N F T'lerdeki tokenların her biri Bitcoin'le aynı şey. Hash bazında bilgisayarların çözdüğü problemlerin sonucu. Ona harcanmış işte artık şey düşünebilirsin.
Hı hı.
İlla bir harcamayı fizikselleştirmek istiyorsan Zaman harcadı ona bilgisayarın. Doğal olarak elektrik tüketti falan filan yani.
Hmm.
Ömründen yedi. Bunların bir parasal değeri var gibi düşünüyorsun. Bu bir token diye görüyorsun onu.
Hı hı.
O bir değer oluyor.
Gerçekten kısa anlattığın için teşekkür ederim.
Abi nasıl anlatabilirim ki <laughs> başka yani?
<laughs> Benim için Bitcoin sadece ekran kartını ucuza almamı engelleyen bir şey şu anda. Başka da bir şey söylemek istemiyorum bu konuda.
Yani öyle zaten bence de. Şurada ne var?
Tarantino. Sığdıramadığım için burada görüyorsun.
<laughs> Tarantino.
Tarantino. Bunu senin için yazdık.
Benim için mi?
<laughs> Yok, hiçbir yok, bilmiyorum.
Abi asla film izlemeyen bir insan <laughs> olarak Tarantino'yla benim ne işim var?
O Cem söyledi.
Tarantino deyince ne geliyor aklına?
Sarı kıyafetli sarışın bir kadın. Ayak, kan.
Uma Thurman bile diyemiyor ya o kadar.
Uma Thurman diye derdim canım.
Ha, bilerek öyle dedin ha sen iyice.
Hani ne geliyor? Şey objeleştirdim yani, anladın mı?
Anladım. Hmm.
Yani genel kültür demeyelim bunu. Çok altında bir noktada şey biliyorum. Kill Bill'ler, iki taneler. Bir tane şey var. Hamburger sahneli bir film var. Hamburger yeme sahneli bir film var.
Pulp Fiction diyor herhalde.
Pulp Fiction, Reservoir Dogs da bunun değil mi?
Hı hı.
Onu da biliyorum. Onun bir kısmını izlemiştim hatta. Ayak, kan, şiddet. Bitti.
Zaten bu başka bir şey yok Tarantino yani. <laughs>
Zaten ayak deyince bitiyor mevzu da.
Ayak.
Ama hayvan gibi diyalog yazıyor falan filan. Onları seviyorum. Son çektiklerinden. Hateful Eight diye bir film var. Bayağı bir tane
Hmm, millet nefret ediyor ondan falan.
Hmm, ben izlemedim.
bir tane salonda geçiyor film. Saatlerce orada sohbet ediyorlar falan.
on iki Angry Men de bir salonda geçiyor ama millet ona bayılıyor.
<laughs> on iki, on iki Angry Man tam o şey
<laughs> Olaya bakış açım.
Tarantino'nun sevmeyen çok var da o yüzden işte artık yani on iki Angry Men şey oldu.
muhabbeti yapmışım.
Kült.
Kült oldu.
Hmm.
Yoksa salonda geçen bir sürü tek tek mekanda geçen.
Behzat Ç. bölümü bile var yani en nihayetinde. <laughs> Var.
Öyle mi ya? Öyle bir şey mi vardı?
Bir odada geçen.
Hangi bölümüydü ya o Behzat Ç'nin?
Abi bilmiyorum ama bir odada geçiyor ve çok şey ya böyle garip.
Aa, unutmuşum.
Yani güzel desen değil, çirkin desen değil, bir değişik yani. Ama o izlerken iyi gidiyor arada. Ona lafım yok.
Şey değil mi ya? Akbaba'nın evinde tamam rakı içerken iyiydi iyi.
Ha evde geçiyor canım. Bir salon dediğin ev zaten. Ha. <laughs>
Güzeldi o.
Yani
Dur bir tane güzel bir şey çekeyim, ben konuşacağım ya bir dakika.
şu bile şey yani.
Böyle bir kural koydum kendime. Dua Lipa'yı niye yazdım ya? Dua Lipa ile ilgili ne anlatabilirim şu an acaba?
Çok güzel halay çekiyorlar.
Evet. Dua Lipa, bu arada Dua Lipa ile ilgili söyleyebileceğim şeyleri sıralıyorum. Birincisi taş gibi kadın. Çok güzel bir kadın.
İri biraz.
İşte taş gibi.
Ben de ilk defa dün gördüm zaten.
<laughs>
Bence çok kalın kaşlı bir kadın.
Bence o da çok güzel bir özelliği.
Ama o değişebilen bir şey oğlum. İnceltiyorsun, kalınlaştırıyorsun.
Evet, ayrıca bence
Ya onu
Ondan sonra.
güzel bir şey yani.
hayatının herhangi bir anında tercih eden insanlardan çok hoşlanmıyorum ya.
Hmm. Benim de yağmur çizmeleriyle ilgili benzer düşüncelerim var.
Senin kaşlarına bakıyorum da şu an.
İyi de ya tamam doğru söylüyorsun. Bu bir bu bir estetik şey değil, kural değil tabii ki ama bilmiyorum ya hoşuma gitmiyor.
Bu onun tercihi değil, genleri. <laughs>
O çünkü şu yüzden hoşuma gitmiyor. Moda oldu yani.
Dua Lipa'nınki de öyle hani çok yani ne kaşlar var ya hani anladın mı?
Tam olarak o mu o
Hani böyle şimdi böyle o çıkıyor ya Vogue'da falan. Böyle gerçekten kaş ya Atatürk atamın <laughs> kaşları gibi.
Ya hayır. Ama bak benim söylediğim şey doğal kalmış hali falan değil yani. Bu bambaşka bir şey. Bu kaş ektirenler gibi bir kaş yani.
Oraya dikdörtgen bir, bir bant çekiyorlar ya oraya.
Hmm.
<laughs> Kaştan bir bant ve dikdörtgen.
Ondan bahsediyorum ben. O, o şey, o durum hoşuma gitmiyor yani.
Onu sevmiyorum.
Anladım. Bu arada ekleme gibi değildir. Dua Lipa benim bildiğim bir Orta Doğulu falan kök, kökeni falan öyle bir yer. Yani gerçekten kaşlı kaşlı bir aileden geliyor aslında kadın.
Olabilir.
<laughs> Doğru da olabilir yani.
Kaşlı aile.
Kaşlı kaşlı ay.
<laughs> Kaşlı aile. Bir de Dua Lipa ile ilgili şunu biliyorum. Babası elli sekiz yaşında mı ne ama çok fit ve formda bir insanmış. Onu biliyorum. Bir yere çıktı. O ne diyor ama ne çıktı? O yani. <laughs> Dua Lipa'nın babasının o ne diyor'ya çıkması adam için bir onurmuş gibi bunu söylemem.
Sen bana dün Dua Lipa ile ilgili bir görsel gösterene kadar hiçbir fikrim yoktu ne kim olduğu ile ilgili. Sonra şarkıyı dinleyince sesini hatırladım. Ha dedim, ben bunu duymuşum.
Hı hı. Hı hı.
İlk defa tipini gördüm. Zaten hiç klip mlip de izlemem. İzlemiyorum yani genel olarak. Hele ki o tip, yani bu kadar popüler olan şeyde hiç denk gelmiyor zaten bana.
Hı hı.
Onun için bana ne Dua Lipa'nın babasından <laughs> yani şimdi.
Ya Dua Lipa'nın babasından zaten kime ne yani hani.
Çok affedersin.
Şimdi ben kendime
Ya fitse fit, kaslıysa kaslı. Dua Lipa'nın anası düşünsün onu.
bir kural koydum. Dua Lipa ile ilgili bir şeyler söylemek zorundayım diye. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Bunları da bitirdim.
Bitti. Çektim.
Kendim. Hadi çek bakalım.
Abi kaşağı. İğrenç ya. Yani çocukluk travması sebebi ya.
Gerçekten evet ya. Bir, bir nüfusun bir travması yani bir neslin.
Başka hiçbir şey değil yani.
Yazık ettiler bize.
Gerçekten ya.
<laughs> Bize ve bizden öncekilere.
Bizden sonrakilere de hala yazık etmeye devam ediliyor olması da ayrıyetten üzücü.
Hala
Geçen gün bir yerde duydum ben.
bunun Andersen masallarından çok farkı yok ama ya, çok affedersin.
Ee, ciddi mi? Ben hiç okuduğumu hatırlamıyorum.
Evet o ya mesela hep şey anlatılır ya. Bu ne kadar doğru bilmiyorum da Andersen'le ilgili değil bu söylediğim ama şey mesela işte o popüler bildiğimiz onların masalları işte kırmızı başlıklı kızın asla böyle ya zaten mutlu son dediğimiz şeyin içinde bile bir kurdun iki tane insanı yemesi sonra <laughs> bir avcının gelip karnını deşip onları içinden çıkarması falan var yani masalda.
Grimm kardeşler falan. Bu arada yanlış bilmiyorsam şey bir de yumuşatılmış halleri yani aslında
Hakikaten ha.
Evet evet bayağı <clears throat> korku hikayeleri gibiymiş onlar yani.
bizim okuduğumuz. O, evet orijinalleri bayağı böyle hani yetişkinlere yönelik hikayeler gibi bir şekilde yazılmış.
Çok çok saçma abi.
İşte o Danimarkalı galiba Andersen. Andersen abinin yazdığı şeyler var, masallar. Kibritçi Kız diye bir hikaye var. Abi dehşet ya.
Ay nasıl bir travmaydı o ya.
Çok duydum adını da hiç okumadım.
Ya çocuk donarak ölen bir çocuk var ya. Kibrit kibritle ısınmaya çalışıyor sokakta
<laughs> Abi çok.
Evet ve çocuk
ve kibritler bitiyor.
He.
kitabı olarak satıldı bu ve ben okudum küçükken mesela yani.
Ya bunun işte Ömer Seyfettin daha Yumuşak onlardan kesinlikle.
<laughs> En fazla dayak yiyor. Biraz zulüm var. Ölmüyor en azından.
Hı hı.
Kaşağının sonunda kimse ölmüyor değil mi?
Kaşağının başında biri ölüyor galiba ya. Tam hatırlamıyorum ama işte o kaş...
Tara- Tarantino. O dönemin Tarantino'su Ömer Seyfettin.
<laughs>
Tarantino ve Ömer. <laughs>
Kaşağı kırılınca çocuğun çocuğun a- abisine ya da kardeşine mi ne şey yapıyorlar.
Çocuğu da döverek mi öldürüyorlar? Abisini mi?
Sen kırdın bunu falan. Çocuk sonra üzüntüden ölüyor.
<chuckles> Abi üzüntüden ölüyor.
Harbi mi?
Evet.
Üzüntüden ölmek. Üzüntüden ölünür mü?
Yok abi.
Ölünmez abi bence de ya.
Mümkün değil ya. Öyle
Abi
O kadar
saçma şey mi olur ya?
ama ama eskiden öyleymiş ya böyle
üzülmemişizdir belki.
Yaşıyorsun.
bu özellikle bu evet ve mesela hani İ- İngiliz romanlarında falan da var bu böyle işte
İnce hastalık falan. <laughs>
Kalp kırıklığı mevzusu işte ya.
on altıncı on yedinci yüzyılda. Evet hani yani evet kadınlar o kadar mesela kalbi kırılıyor ve şey oluyor ki böyle hasta yorgun düşüp ölüyorlar falan.
Kalbim kırıldı öldüm mü? Ne diyor?
Yani ölünüyormuş demek ki herhalde zamanında ama na- nasıl yani aklım almıyor yani benim.
Ya bence o bir şey abartı abartı sanatı diyeceğim de değil onun adı. Ne, ne deniyor?
Mübalağa.
Mübalağa ile anlatılmış hikayeler bence bunlar.
Yani.
Asla öyle bir şey olduğuna inanmıyorum.
E bilmem ki ya şu anda bunların hepsinin ismi var abi işte. Depresyona girmiş diye bir şey yokmuş eskiden demek ki.
Ama mesela depresyona girip neden ölürsün?
<laughs> Depresyona girip ölür mü lan insan?
İn, intihara dönebilir.
Hayır.
Yani anladın mı? O şekilde olur evet.
Ya intihar etme eğilimi yoksa da bence bir şekilde işte vücuduna zarar verir ya. Yani yemez, içmez. E onu da kimse...
E, bize ne bundan ya?
Ulan iyi de o zaman mesela şey düşünsene
<laughs>
Yani bir şekilde tedavi görmezse
otopsi yok adam gibi bir şey yok. Ya tamam otopsi var çok uzun zamandır ama dehidrasyondan ölmüş mü diyecekler.
ama şey falan olmuyor ya hani böyle bir süre yataklara düşüyor bakılıyor da ama yiyor içiyor bir türlü toparlayamıyor. Çok zayıf düşüyor falan. Yani onlardan bahsettim ben. Yoksa evet.
Bilmiyorum bence üzüntüden ölünür.
Ben ölmem.
En
<chuckles> Atar kırılır.
Ben de ölmem abi.
azından mecazi olarak. <laughs> Mecazi var.
Salata kasesinde yaptığımız bu laf salatasından
Evet.
Aa bitiriyor.
değerli fikirleriniz için teşekkür ediyorum İsmail. Ve teşekkür ediyorum Esra.
Ben teşekkür ederim.
Ve teşekkür ediyorum Onur. Bir sonraki laf salatasında görüşmek üzere.
Yine İsmail dedi herif.
Bay bay.
Bay bay. Aa şunu yapmadım.
Böyle böyle yaptım.
<chuckles>